Pek sevgili, kıymetli çiftçi abilerim, arkadaşlarım, kardeşlerim, nasılsınız, iyi misiniz? Hamdolsun Allah'a çok şükür biz iyiyiz. Evet, defalarca sorduğunuz sorunun cevabını bugün vermeye geldik. Bugün arkadaşlar mısır ekimine başladık. Şu anda bir abimle beraberim köyden. Beraber yardımlaşıyoruz. Hem onun yerlerini hem bizim yerleri. Ee, sabah gittik, elli beş altmış dekar civarı yer ektik geldik. Ee, şimdi Allah izin verirse geride kalan benim elli dekar tarlaya gidiyoruz. Burada denemelerimiz olacak. Selamünaleyküm emmi. Bu denemelerimiz olacak. Ee, May firmasının Capuzi ve bunun akabinde e, M on dört G kırk dört. yirmi dekar Capuzi, yirmi dekarda M on dört G kırk dört aynı tarlada e, ekimini gerçekleştir-, gerçekleştireceğiz abiler. Allah'tan bir mani gelmezse. Sizlere de dedim bunu göstereyim, bunu şahitlendirelim, hep beraber görelim e, diye aklıma geldi. Bir de çok soruyorsunuz, ektim mi, ekiyor musunuz vesaire diye. Allah izin verirse bugün başladık. Ee, şimdi diğer parçalarımızda aynı bildiğimizden Pıoneer sıfır dokuz otuz yediden devam ediyor. İki parça e, Pıoneer, bir parçada ikiye böldük orayı da, yani iki parça gibi de düşünebilirsiniz. Ee, Capuzi ve M on dört G kırk dört. Şimdi e, henüz firmacı arkadaş gelmedi. O da gelecek birazdan. Onunla da bir görüşme sağlayacağız. Santimlerini sizlere söyleyeceğim. Yani şu santimi ektik, bu santimi ektik vesaire diye. Bundan da sizlere bahsederim. Allah'tan bir mani gelmezse. Evet, Ömer abi de geldi bu arada. O da aynı bizden S D F'ci. Durum böyle. Tarlada görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Cesur Farm'dasınız efendim. Bereketli bir yılınız olsun. Evet arkadaşlar, mikrogranüllerimizi doldurduk. Şimdi sıra tohumlarımızda. May M on dört G kırk dört altı yüz elli F A O'da danelik bir çeşit. İnşallah bu arazide bunun denemesini bu sene yapacağız. Mikrogranül olarak dediğim gibi Timagro kullanıyoruz. Onu da şöyle göstereyim çuvalını. Ömer abi el salla. Ömer abiyle beraberiz. Yardımlaşıyoruz. Ömer abininkini bitirdik. Şimdi sıra bizimkinlerde. Toplamda elli dekar yerimiz kaldı. Şöyle de gösterelim. on altı amonyak azotu, kırk fosfor gibi gibi kükürt vesaire, az az çinko, magnezyum falan da var. Şöyle göstereyim, siz çuval okursunuz daha sonra. Green Start. Allah izin verirse başlıyoruz dostum.
Abi de söylediklerini çıkacak.
Önemli olan o Zeki. İş olur gider, onu bir daha bulamayız ama.
Ya ne için sen kardeşim? Evet abiler, e, ekime başladık. Görmüş olduğunuz gibi şu anda ekiyoruz. E, firmacı arkadaşımız, abimiz de geldi sağ olsun. E, Mehmet Cihat abi. Şu anda M on dördü on beş buçuğa ekiyoruz. Ortalama on beş nokta sekize falan denk geliyor. Birkaç tohum açtık. E, bununla beraber devam ediyoruz. Capuzi'yi de on dört santim ekelim dedi. E, artık hani yaprak yapısını, tohumun cinsini, genetiğini o daha iyi bildiği için ondan referans alıyoruz. Capuzi'yi de on dört ikiye ayarlarız. Makinemiz on dört iki var. Burayı da on beş buçuğa ekiyoruz şu anda. M on dört G kırk dördü.
Valla çok güzel tav var. Ee, görüyor musunuz bilmiyorum. Yani tavı on numara şu an, kesin hatası çıkar. Tek bir sıkıntı var. Biz burayı daha önceden hazırladığımız için ot var. Kuturak vesaire. Onda da üstten bir e, kuttek, muttek, e, korvet artık ne varsa elimizde bakacağız evden. Ektikten sonra üstüne atıvereceğiz. Mısır çıkana kadar bunların hepsi ölür gider zaten diye düşünüyoruz. Ayrıca bir firma daha var. E, ot ilacı denettirmek istiyor. Ona söyledim, getirirsen atarız dedim. Eğer o getirirse böyle Caprino gibi bir ilaçmış. Ee, onu da deneyeceğiz inşallah, bakalım. Eğer getirirlerse. O ta, daha tam belli değil. Ee, onu ona göre haberleşeceğiz. Bu arada e, şuradaki ekran, şu andaki ekran içerideki disklerin, disklerdeki mısırı gösteriyor. Şimdi size birazdan onu da göstereceğim ben. Ee, biraz ondan da bahsetmek istiyorum. Yani özellikle makinenizde sensör yoksa kesinlikle almanız ve kullanmanız gereken bir ekipman. Hayat kurtarıyor diyebilirim. Yani tohumunuz biter vesaire bir şey olursa direkt haber veriyor. Bu özelliği çok güzel. Ee, bu arada da Basilio'nun oraya geldik. Şu anda e, Basilio'da dün son bir parçası vardı, onu sulamıştık. Burası o yüzden bir tık çamur. Çok yaklaşmayacağım. Vallahi Ekim'de olabildiğince hassas bir ekim yapmaya çalışıyoruz. Ekim bizim için önemli. Tohum sayısı dedim ya çok önemli. Bunlara çok önem ve özen gösteriyoruz çünkü. Sizlere de tavsiyem bu yöndedir. Ekim önemli arkadaşlar. Yani iyi makineleri ektirmeye bakın. Eğer kendiniz ekiyorsanız da e, çok hızlı ekmeyin. Bizim şu anda hızımız beş nokta iki. E, ekip, ekim makineleri için e, tabi bu tarlanızın durumuna göre değişir ama yeterli bir hız, uygun bir hız. altıyı altı buçuğu kesinlikle geçmeyin diye tavsiye edebilirim. Şu anda dekara e, otuz beş kilogram civarında on iki otuz on iki taban gübremiz. E, havalı makinemizle e, uygulamasını gerçekleştiriyoruz. Bunun akabinde e, üç kilogram da mikrogranül zaten gördünüz. Onu atıyoruz. Hay anasını ya, çuval arkadaşım. Ekecek yerim bulamadım. üç kilogram da arkadaşlar mikrogranül uyguluyoruz. Tümagro'nun Green Start. E, toprağımızın tabi çok güzel. Ekim on numara. İçeriden tüm kontrollerimizi sağlıyoruz. Dümenlemeyle ekiyoruz. Şöyle göstereyim. Ben ekim yaparken dümenlemenin ayarını dört on altıya alıyorum. Yani normalde havalı bize dört yirmi ya. dört yirmiyi aldığım zaman bazen hata verebiliyor o yanına o yanına. Ben de o yüzden dört on altıya alıyorum. Ekim aralarımda altmış sekiz civarına denk geliyor.
Ha, şey olarak düşünmeyin. Ha lan bak bu yüksek verim alıyor, bu yüzdenmiş diye düşünmeyin. Bunun e, verimle çok bir alakası yok. Sadece burada hatasız ekim yapmak, aralarda boşluk bırakmamak için amacımız o yani. Muhtemelen buraya e, ektikten sonra bir e, merdane çekmeyi düşünüyorum bu arada. Çünkü biraz ağır. Hatta şöyle az daha bir kaldıralım. Biraz bir tık ağır geliyor şu an toprak. Ama artık yapacak hiçbir şey yok. Ekilecek bir tarla. Cuma, cumartesi yağmur gösteriyor. Bugün günlerden salı. Perşembe günü Allah izin verirse pancar ekiyoruz. Neyse bakalım, canınız sıkılmasın. Yine videoya devam ederiz. Ee, ben yine elime, elimden geldiğince sizlere anlatmaya devam edeceğim. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, e, ekim devam ediyor. Şimdi bir sıkıntı vardı. Birkaç tane gittik geldik. E, tohumları açıyoruz açıyoruz. on tane açıyoruz. Arada bir tane yok. Niye olur niye olur derken şimdi getirdikleri tohum, yani mayın tohumu L F, en büyük boy. Yuvarlak büyük. Ee, bizim ben de şimdi M F ekiyorum ya normalde. Ben normalde elli barda ekiyordum. Ee, bunu da şimdi e, mısırı çekebilmesi için altmış beş bara çıkardık. Yani tam anlamıyla emmiyormuş. Onda da hep arada birer ikişer kalıyormuş. Ee, artık o yüzden e, biraz e, geç kaldık. Ama şu an devam ediyor. Sizlere şimdi gelin şurayı da bir göstereyim. Şu kameramızı alalım. Evet, direksiyon aktif. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Buradan da tüm sistemi kontrol edebildiğimiz bir monitör mevcut. Mısırın görünmesi bizim için çok önemli değil. Şu an tırnaklar bizim için önemli. Şurada bakın tırnaklar görünüyor. Bu şekilde ekim sağlıyoruz. Hızımız beş kilometre. Gayet güzel bir ekim oluyor şu anda. Hiçbir sorun yok. Granüllerimiz güzel güzel akıyor. Normal gübremiz zaten atıyor. Evet abiler, e, M on dört G kırk dördü bitirdik.
on beş santim ektik. Ee, yani on beş buçuk ayrı da ortalamamız on beş santime. beş altı yerden e, on bir tohum açıyorsunuz. Metreyi ölçüyorsunuz. Yani on tane ara olması lazım. Diyelim on bir tohum açtınız. Ee, on tane ara var. Metreyi tuttunuz. Diyelim yüz elli beş santim geldi. Yani bu ne demek? Sizin e, on beş buçuğa ektiğinizin anlamına gelir. on, yüz elli santim gelirse on beş, işte atıyorum yüz kırk beş gelirse on dört buçuk gibi. Bunun ayarını buradan yapabilirsiniz. Yani ara sıra eğer kendiniz ekim yapıyorsanız zaten bunu bilirsiniz. Ee, varsayalım herhangi bir arkadaşınıza ektiriyorsunuz. Bunu böyle ara sıra beş altı e, havalı ağzı gidip geldikten sonra muhakkak bir kontrol edin. üç dört turda bir e, tohum tekerini bir çevirin. Tohum atıyor mu? Yani şimdi şu var. Bizim makinemizde herhangi bir sıkıntı yok. Sensör var, kamera var, her şeyi görüyoruz ama bazı bölgelerde bu özelliklerin hiçbirisi yok. E, bu olabilecek bir şey. Yani hortumunuz patlar, hava, hava çekmez, e, ne bileyim ağzına toprak gelir, taş gelir, bir şeyler gelebilir. E, sonuçta bir yıl bunun gözüne bakacaksınız. Lütfen onları kontrol etmeyi unutmayın muhakkak. Yani kesinlikle atlamayın. Bunu kendiniz de ekseniz, birine de ektirseniz e, bu sizin göreviniz. Ekimcinin değil. Tabii ekimci muhakkak bakmak zorunda, bakacak. Ama en önemli olan şey önce sizin kendinizin bunu yapması. Siz ne kadar malınıza önem verirseniz, önem gösterirseniz ekimci de ona göre o kadar emek verip gösterir. Şu anda e, kapuziye geçtik. Kapuziyi on dört ikiye ekiyoruz. Bunun anlamı nedir? on dört ikinin anlamı bin metrekarede e, on bin bitki. Şimdi zannımca ben bunu dikili bir şekilde görmedim. Aslında gördüm de tam incelemedim. Muhtemelen dik yapraklı bir mısır. sıfır dokuz yüz gibi dik yapraklı. O yüzden sıkı ekiyoruz. E, on bin bitki bayağı bir yeterli sayı. Bunun dokuz bin beş yüzünü e, sağlıklı bir şekilde yakalayabilirsek ortalama iki yüz gram, yüz seksen gram bile koçan gelse bin sekiz yüz kilo yapar. Şimdi bu tarla çok mısır gören bir tarla değil. Buraya biz e, hatırlarsanız daha önce pancar ekmiştik, kuru fasulye ekmiştik. E, geçen sene mesela o video vardı, onun videolarını izleyenler bilir. O tarla bu tarla. E, Profi Traktör'de Aleyna ile birlikte e, burada bir çekim yapmıştık. E, o tarla bu tarla. Onu oradan bilebilirsiniz. Şimdi sık sık e, bu kadar kamera teferruat varken neden arkaya bakıyorsun derseniz de mikrogranülle bakıyorum arkadaşlar. Çok küçük bir şey olduğu için gözleri de çok çok küçük. E, bazen tıkanabiliyor. Onun için e, sık sık kontrol ediyorum. Dediğim gibi bir yıl boyunca bunun gözüne bakıyoruz. Bunun bundan ekmek yiyoruz biz. E, onun için çok hassasım e, ekim konusunda. E, sık bakmamın sebeplerinden birileri de bunlar.
Evet, sizlerle birlikte güzel hızlı bir sezona başladık. Her zaman söylediğim bir şey var. Bu iş masada değil sahada belli olur. Biz Allah'ın izniyle her zaman sahadayız. Oturduğumuz yerden şunu aldık, bunu yaptık, böyle uyguladık e, demeyi de bilirdik ama biz sahada çalışmayı da seviyoruz. Masa başında oturmayı da seviyoruz. E, sizlerden ricam herkese itibar göstermemeniz. Yani ben tabii bunu derken hani bana itibar gösterin diye demiyorum. <coughs> Her duyduğunuz şey doğru değil arkadaşlar. Ee, onun için e, çok da her şeye itibar göstermeyin. Yani böyle e, dağın görünen yüzüyle görünmeyen yüzü her zaman farklı oluyor. Ne zaman böyle e, güzel, açıklayıcı, anlatıcı şeyler varsa onları izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü biliyorsunuz bu gübredir, tohumdur, e, YouTuber'lardır, bunların şeyleri, hileleri çok fazla. O yüzden e, çok aldanmayın o işlere yani. Sizlere tavsiyem, ricam, kardeşiniz olarak. Şimdi buraya biz yastık başı ekmeyeceğiz. Yol olduğu için mümkün mertebe çıkmaya çalışıyorum. Daha sonra buraya yeşil öldüren tarzı bir şeyler atacağız. Şimdi ekim yaparken video çekmek e, gerçekten zor. Bir de her zaman şunu da belirtiyorum. Yalnızım, yalnızlık daha zor. Yalnızken e, bir şeyler yapmak. Mesela şu an biri olsa da traktöre binip ekim yapsa aşağı inerim, size açarım, gösteririm vesaire. Şu an akşam da oluyor. Belki havadan bellidir. Şu an saatimiz e, altıya gelmek üzere. Sabah sekizde başlamıştık. altıya gelmek üzere. O yüzden e, bir an önce iyice, iyice de hava kararmadan e, bitirmenin derdindeyiz. İnşallah sizlere pancarı ben başkasına ektireceğim. Pancarı e, ektirirken işte kazarız, bakarız. Allah izin verirse bugün salı, perşembe ya da cuma günü pancarımız ekilecek. Onun videosu da büyük ihtimalle cumartesi, pazar, pazartesi civarlarında gelir. Evet. Hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden öperim. Yorgunluğumu e, görmeze verin. Biraz yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.